Bilgisayarınız veya akıllı cep telefonunuz ile İnteraktif Vergi Dairesi uygulamamızı kullanarak ödeme, beyanname verme ve dilekçe gönderme gibi birçok vergisel işlemi yedi gün yirmi dört saat güvenli, hızlı ve kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Trafik para cezası borcumu nasıl ödeyebilirim? Trafik idari para cezası ödemesi yapmak için w w w nokta gib nokta gov nokta t r adresine girilir. Hızlı erişim bölümünden İnteraktif Vergi Dairesi kutusuna tıklanır. Açılan sayfada hızlı ödeme bölümündeki M T V ve trafik para cezası ödeme butonuna tıklanır. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası veya vergi kimlik numarası ve plaka bilgilerinizi güvenlik koduyla birlikte girip sorgula butonuna basılır. Açılan ekranda ceza bilgileri sekmesine tıklanır. İlgili ceza seçilerek ödemenizi gerçekleştirmeniz mümkündür. Eğer trafik idari para cezası tutanağı tarafınıza tebliğ edildiği halde ceza bilgileri bölümünde yer almıyorsa, beyanlı trafik cezası ödeme sekmesine tıklanır. Açılan bölümde tarafınıza tebliğ edilen trafik idari para cezası tutanağında yer alan seri sıra numarası bilgisi, ceza tutanağının düzenlenme tarihi, ceza tutanağını tebliğ aldığınız tarih ve ceza tutarı bilgilerini sisteme girip hesapla butonuna basılır. Trafik idari para cezanızı tebliğ edildiği tarihten itibaren on beş gün içinde ödemeniz halinde dörtte bir oranında indirim uygulanacak ve indirimli tutar ödenecek tutar bölümüne yansıyacaktır. İlgili bilgilerin doğruluğundan emin olduktan sonra öde butonuna basılır. GİB ödeme ekranından size uygun olan ödeme kanallarından birini seçerek ödemenizi kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Ödemenizi gerçekleştirdikten sonra alındı indir butonunu tıklayarak İnternet Vergi Dairesi ödeme alındığınızı bilgisayarınıza indirip saklayabilirsiniz.